Çok güzel ya. Harika bir oyun yapmışlar ya. Grafiklere bak. O ne lan? Ulan Allah senin cezanı vermesin. Gel buraya. Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarındasınız. Ark Survival Evolved'dasınız. Geçen bölümde başımıza gelen <laughs> faciaları görmek isterseniz, önceki bölümü izlemediyseniz hemen önceki bölüme dönüp şuradan izleyebilirsiniz. Bir kaplan musallat oldu evimize. Biz tam bir yaratık alalım artık derken şuradan ilk başlangıcımızı ağaç yumruklayarak yapalım. Tamam, taş alalım. Merhaba Joe. Taşımızı da aldığımıza göre hemen kazmamızı yapıyoruz ilk önce. Kazma yapınca işler biraz daha kolaylaşacak. Dodo'yu halledelim. İçinden et alalım. Şuradan biraz odun keselim. Ondan sonra şuradan flint milint çıkar. Evet. Taş çıkar. Bunu kıracağız şimdi, parçalanacak. Bayağı da flint çıktı, güzel. Bu bize yeter. Bunda bir sürü mızrak yapılabilir. Woohoo! Kayaları un ufak edecek kadar güçlüsün ama kaplanın karşısında Allah'ım yardım et diye bağırıyorsun. Tamam. Şimdi durumumuza bir bakalım. Ee, balta yapmanın zamanı gelmiş. Kamp ateşi hemen olursa acıkmayız. Güzel. Bir tane meşale hemen. Hızlı ilerliyoruz. Her şey çok güzel. Bozulmazsa. Tamam. Kamp ateşini nereye yakalım? Şu düz yer ev için çok münasip görünüyor aslında. İlk evimizi buraya yapabiliriz. Foundation nasıl olacakmış bakalım. Foundation, foundation, fiber. Bol bol fiber. Fiber de şu otlardan çıkıyor. Yanına gidiyorsunuz. E ile topluyorsunuz arkadaşlar.
Güvenliğin önemli olduğunu görmüş olduk. Güvenliğimize dikkat etmedik. Kaplanlar bastı. Neyin ne zaman geleceği hiç belli değil. Dolaşıyorlar haritada. T-Rex de basabilirdi. Onun için önce güvenlik. Bayağı fiberimiz oldu galiba. Çok deli zıplıyorum bu arada. Tamam, düz bir alan. Düz, düz olsun istiyorum. Böyle denizde sıfır. Tam hayallerimdeki gibi bir evim olsun. Ha, şurası gayet düzmüş. Evet, burası güzel. Tamam. Şimdi Foundation dört tane. Niye? Wood yok. Aman yarabbim. Tamam, wood. Hallederiz wood ya. İlkini bir koyalım şunları. Burası tam düz değil mi ya? Neresi düz bunun? Düz gibi. Tam şuralar düz düz. Bir tanesini koyalım foundation'ı. Böyle yere, yere yakın olmalı. Sonra koydum böyle. Yere yakın olmadı. Çıkılıyor ama. Bayağı yüksek oldu be. Niye öyle oldu? Allah Allah ya. Neyse. Odun. Level geldi bu arada. Cana verelim. Engram. Ne alacaktık biz? Ne konuşuyorduk? Şu yatağı mı? Evet. Şu yatağı alalım. Burası düz gibi görünüyor ama düz değil. Böyle yapsam. Bu şekilde kırabiliyorsunuz. Bunu da göstereyim. Tamam. Peki. Biz bununla uğraşırken bir kaplan daha gelecek şimdi. üç. Şu dört. Şimdi duvarlar hemen hızlı bir şekilde yapmalıyız. Hmm. Pet çok. dokuzda değil mi o? Tamam, patch topluyoruz. Fazla ağırlık yapmıyor bunlar. Odun gibi değil. Odun çok ağır. Hızlı topluyoruz.
Evet, yapalım hemen. on altı tane yapabiliyormuşuz, gerek yok. beş tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane kapı. Ee, bundan çok yapacağız. Başlayalım inşaata. Buranın girişi nereden olsun? Şuralar olmasın kesinlikle. Bunları kapatıyorum. Şurası olabilir. Giriş. Ya da şurası olabilir. Bir yan taraf. Sanki daha makul. Tamam. Ben buraya koymuyorum. Buraya giriş olacağı için. Buraya koyuyorum. Giriş yapıldıysa bunu da bir tane bunu yapalım bu arada. Ee, kapı gel. Şu kapıyı alayım. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu da kapı girişi hangisiydi? altıdaki. Buraya koyalım. Kapımız yedide. Bunu da buraya koyalım. Ha. Dört tarafı çevrili fakat içeriye yağmur alan bir evimiz oldu. Evet. Bunu E ile açıp kapatıyoruz. Şifre de koyuyoruz herhalde buna. Evet. Repair var. Ee, şifre. Pin gir. Yani buradan pin koyabiliyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine de pin girerek açmıyorsun. Sadece pini bilmeyen birisi gelip açmaya çalışırsa karşısına soru çıkacak muhtemelen. Evet. Çatı. Bir tane çatı var bizde. Dört tane çatı var. Çatıyı ama normal kullanmayacağım. Değişik bir şekilde kullanacağım. Bir tanesini normal kullanayım. Onun altında yatağımız falan olur. Yatak demişken yatak yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Niye? Hide lazım. Yani canı yaratık öldürmek lazım. Hide yapabilmek için. Şurada mızrak yapalım. beş tane mızrak yapayım. Aslında üstüme başıma da bir şey yapabilseydim süper olurdu. Başıma demişken tam başıma bir tane <laughs> şapka.
Sadece bunu yapabiliyorum. Oldu mu şapkam? Ha, olmamış daha. Mızraklar oluyormuş. Aynı zamanda bunlar da bize X P veriyor. Gördüğüm kadarıyla çok iyi. Bayağı crafting yaparak level atlayacağız şimdi. Kovboy şapkamı takayım. Kovboy şapkalı çıplak adam olduk. Hava kararmadan Dodo modu öldürmeliyim. Dodo falan. Şey bulmalıyım. Ama benim canıma mal olabilir tabi. Biliyorsunuz. Evet, şekil A'da olduğu gibi. Değil mi? Çok çakal bir yaratık. Dodo yok mu ya? Sapan mı yapsam? Bir dakika. Sapan için ne lazımdı? Sapan. Fiber lazım. Sapan bana lazım olacak. Çünkü uzaktan çekmem gerekebilir. Hemen sapanım olursa dur bakayım. on dört fiber, on yedi fiber, yirmi fiber. Tamam. Sapan. Sapan nerede? Heh. Bunlar sadece fiberden yapılıyormuş. Dur. Hemen üstümüzü bir dolduralım. Elbiselere diyorum. Elbiseler sadece fiberden yapılıyormuş. Üstümüzü donatalım hemen. Yine level atladık. Oo, çok güzel. Süper. Arayıp da bulamadım şey. Şimdi eğer doğru hamleler yaparsam ben bunu hallederim. Hmm. Üstümü bir yapabildiklerimi yapayım. Tek bunu mu yapabilirim ben? Neyse. Onsuz kaldık. Meli bir match vereceğim çünkü birazdan da alacağım ona. Nerede o? İşte orada. Hmm.
Lan beni adam yerine koymuyor ya. Buradayım burada. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sinirlendirdin beni. Hayret bir şey. Dodo. Ben de seni arıyordum yavrum. Ah korktum lan. Çok güzel ya. Harika bir oyun yapmışlar ya. Grafiklere bak. Ortamlar dehşet. O ne lan? Ulan Allah senin cezanı vermesin. Gel buraya. Gel gel. Yaklaş. Bir şey. Burayı sevdim ya. Burası çok güzel ama evimizin yeri de iyi. Ama ama biraz daha defans lazım tabi. Hemen bir evin içine bir ocak yapalım. Sandıkta yapmamız lazım. Wood gerekiyor bunun için. Ocak için ne gerekiyordu? Ocak, ocak, ocak. Ha, yapmışız ocak. Çok güzel. sekiz. Campfire'ı nereye koyalım? Buraya koyalım. İçine şey gelelim. Şimdi buraya odun koyacağız. dokuz tane odun yeter. İçine de etleri koyalım. Bakalım. Etler pişsin. Nereye gelen? Gelen mi? Sen misin? Üzgünüm. Çok et çıkar senden.
Allah ateşin üstüne gidiyorduk. Şimdi bu etleri de şunu hemen yiyelim ya, acıkmışızdır kesin. Evet, çok acıkmışız. Bu etleri de üstüne koyalım. Biraz daha odun koyalım. Ve gidelim odun keselim hava kararmadan. Evet arkadaşlar, ben odunları keserken bu bölümü burada bitirelim. Ağırlaştım yine. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir dahaki bölümde sizi burada bekliyor olacağım. Bir yere ayrılmayın. Görüşürüz.